Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları 569. Gece. Daha sonra halife malları getirtmiş ve Müslümanların arasında taksim etmiş. Allah kimseye Davut'un oğlu Süleyman'a verdiği kadar nimet vermemiştir demiş. Sonra Emir Musa halifeden oğlunu ülkesinde kendi yerine vekil bırakmasını istemiş ve ibadete çekilmek üzere Kudüs'e gitmiş. Orada ölmüş. Bakır şehrinin hadisesi işte böyle. En iyisini Allah bilir. Hükümdar, oğlu, vezirler ve cariyenin hikayesi. Şehrazat şöyle dedi. Bana ulaştığına göre geçmiş zamanlarda çok fazla askeri, malı mülkü olan bir hükümdar varmış. Yaşı bir hayli ilerlemiş olmasına rağmen Allah kendisine bir erkek evlat vermemiş. Buna çok üzülen hükümdar Hazreti Peygamber vesile kılarak Allah'a yakarmış. Nebilerin makamı, velilerin yüzü suyu hürmetine dilekte bulunmuş. Allah'tan kendisine erkek bir evlat vermesi için dua etmiş. Çünkü erkek evlat kendisinden sonra devletinin varisi ve onun göz aydınlığı olacakmış. Allah duasını kabul etmiş, eşi hamile kalmış. Vakit dolup doğum vakti gelince bir erkek evlat doğurmuş. Çocuğun yüzü ayın 14'ü gecesindeki bir dolunay kadar parlakmış. Çocuk 5 yaşına ulaşınca hükümdar onu Sinbad adlı mahir bir bilgeye teslim etmiş. 10 yaşına gelince Sinbad ona hikmet ve edebiyata dair her şeyi öğretmiş imiş. Kendi zamanında bilgi, edebiyat ve anlayışta benzersiz biri olmuş. Babası çocuğun seviyesini görünce bu kez Arap süvarilerinden bir grup getirtmiş. Onlar da çocuğa binicilik sanatını öğretmişler. Çocuk mahir bir süvari ve meydanlarda at koşturan cesur bir yiğit olmuş. Kendi zamanı ve akranları arasında en mahir binici oymuş. Çocuğu yetiştiren bilge bir gün yıldıza bakarken çocuğun geleceğini görmüş. Buna göre çocuk 7 gün içinde bir kelime söyleyecek ve o kelime sebebiyle helak olacakmış. Bilge hemen çocuğun babası olan hükümdara gidip durumu bildirmiş. Hükümdar, peki tedbir nedir? Ne yapalım dersin diye sorunca bilge, hükümdarım, onu bir müzik dinleyip eğleneceği bir meclise götürelim. 7 gün orada kalsın demiş. Hükümdar seçkin cariyelerinden birisine haber göndermiş ki bu cariye arasında en güzeliymiş. Çocuğu kendisine teslim ederek, efendini saraya götür, onun yanında kal. 7 gün geçmeden de sakın saraydan çıkma demiş. Cariye çocuğu saraya götürmüş. Sarayda 40 oda varmış. Her bir odada 10 cariye ve müzik aletleri varmış. Birisi bir müzik çalacak olsa saray oynamaya başlarmış. Etrafta yanı başlarında hoş kokulu çiçekler açmış nehirler vardı. Bu arada delikanlı da güzellikte ve cemalde tarif edilemeyecek kadar üstünmüş. Bir gece orada kalmış. Babasının odalı olan bir cariye delikanlıyı görür görmez çok sevmiş ve kendisini tutamayıp delikanlıya açılmış. Delikanlı bunu duyunca babamın huzuruna çıktığımda bunu haber vereyim de seni hemen öldürsün gör demiş. Cariye hemen hükümdara gidip ağlayarak kendisini ayaklarının önüne atmış. Hükümdar, ey cariye ne oluyor, bu da nedir? Efendinin durumu nasıldır? Yoksa iyi değil midir diye sorunca cariye, hükümdarım, efendim beni arzuladı ve kendisine karşılık vermezsem ölümle tehdit etti. Ama ben ona karşı çıkıp kaçtım. Artık ne ona ne saraya dönebilirim demiş. Hükümdar cariyenin söylediği sözleri işitince çok sinirlenmiş ve vezirleri yanına çağırtıp oğlunu öldürmelerini emretmiş. Vezirler kendi aralarında hükümdar oğlunu öldürmeye karar verdi. Ama onu öldürürse daha sonra pişman olacak. Oğlu onun için pek değerlidir. Bu çocuk hükümdarımızın ümidini yitirdiği bir dönemden sonra doğdu. O zaman dönüp bizi suçlar. Niçin çocuğu öldürmemi engelleyecek bir çare bulmadınız der demişler. Ve hükümdarın çocuğunu öldürmesini engelleyecek bir çare bulmanın gerekliliği hususunda görüş birliğine varmışlar. Vezirlerden biri öne çıkıp ben hükümdarın kararını engelleyebilirim demiş. Ve hemen hükümdarın yanına gidip konuşmak için izin istemiş. Hükümdar izin verince, hükümdarım, 100 çocuğun olsa gönlümüz bir cariyenin sözü karşılığında onlardan birisini öldürmeyi kabul etmezdi. Bu cariye doğru da söyleyebilir, yalan da. Belki cariyenin söylediği bir tuzaktır demiş. Hükümdar, acaba onların tuzaklarından herhangi birisinin bilgisi sana ulaştı mı ey vezir diye sormuş.
Kadınların tuzakları hakkında birinci vezirin hikayesi. Vezir şöyle anlatmaya başlamış. Ey saadetli hükümdarım! Geçmiş zamanlarda kadınlara tutkuyla bağlanmış bir hükümdar varmış. Bir gün sarayında otururken evinin balkonunda oturan bir kadına gözü ilişmiş. Kadın son derece alımlı ve güzel birisiymiş. Hükümdar kadını görür görmez gönlünü kaptırmış. Evin sahibini sorunca bu ev falan vezirindir demişler. Hükümdar hemen vezire haber gönderip çağırtmış. Vezir huzura gelince onu ülkenin bir yerine teftiş için göndermiş. Vezir hükümdarın emrettiği gibi hemen yola çıkmış. Vezir yola çıktıktan sonra hükümdar bir bahane bularak vezirin evine gitmiş. Kadın onu görünce tanımış ve ayağa kalkarak elini öpmüş. Hoş geldiniz demiş. Kendisine hizmetle meşgul olmak üzere geri çekilmiş. Ardından bu mübarek gelişinizin sebebi nedir? Böyle bir şerefe nasıl nail olduk biz diye sormuş. Hükümdar, geliş sebebim sana duyduğum özlemdir. Sen beni kendine çektin demiş. Cariye hükümdarın huzurunda ikinci kez toprağı öperek, Efendimiz, ben hükümdarın hizmetkarlarından birinin cariyesi olmaya layık biriyim. Nasıl olur da benim sizin gözünüzde bir değerim olur da böyle bir makama nail olabilirim? Ey hükümdarım, bugün gitmeyin, misafirimiz olun demiş. Hükümdar vezirin evinde onun makamına oturmuş. Sonra kadın ayağa kalkıp içinde öğüt ve adaptan söz edilen bir kitap getirmiş. Sonra bir kitap daha getirmiş. O kitapta ise hükümdarı bu niyetinden vazgeçirecek, günah işleme iradesini kıracak öğütler ve hikmetler varmış. Ardından hükümdar için yemek hazırlayıp getirmiş. Sofrada 90 kap yemek varmış. Hükümdar her kaptan bir lokma alınca görüntüde farklı olsalar da tatlarının aynı olduğunu görmüş. Bu duruma çok şaşırıp, ey cariye, yemekler görüntüde farklı ama tatları hep aynı. Bu nasıl iş? Kadın, Allah Allah hükümdara saadet versin. Bu görebilmeniz için size sunulmuş bir misaldir demiş. Hükümdar, neymiş bu göreceğimiz şey diye sorunca, Allah size halinizi daha da iyi etsin efendim. Sizin sarayınızda 90 cariye vardır. Onların gayeleri bir iken renkleri farklıdır demiş. Hükümdar bunu duyunca utanmış ve kadına bir kötülük etmeden çıkıp sarayına gitmiş. Ancak utancından hemen oradan ayrılmak isteyince yüzüğünü kadının yanında yastığın altında unutmuş.
Hükümdarın saraya dönmesinin hemen ardından vezir de dönmüş. Hükümdarın yanına gelip yeri öpmüş ve teftişe gittiği bölgedeki durumları bildirdikten sonra evine gitmiş. Makamına oturup elini tesadüfen yastığın altına koyunca hükümdarın yüzüğünü bulmuş. Bu durum ona çok dokunmuş. Bir sene boyunca kadına yaklaşmamış. Onunla hiç konuşmamış. Kadın bunun sebebini bilmiyormuş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.